Bu mektubu kaleye götürüp Maria'ya vereceksin. Bu sefer mektubu Ares'in tahtına bıraksın. Ares'te ne kadar ciddi olduğumuzu görsün. Ertuğrul'u almak için 10.000 altını vereceğini duyunca dizlerinin bağı çözülecek.
Ölmeden o mektubu sana yedireceğim Anteus.
Ares! Yakalayın!
Simko. Ertuğrul'u nereye götürdün? Bana her şeyi anlatacaksın.
Her şeyi anlatacağım efendim. Lütfen canımı bağışlayın.
Simko Ertuğrul'u nereye götürdü?
Canımı bağışlayın efendim. Bana burada durmamı söyledi. Ertuğrul'u alıp buraya gelecek.
Demek Ertuğrul'u buraya getiriyor, öyle mi? Tedbir alın! Burada bekliyoruz.
İçeride zincire vurulu genç biri var efendim.